Üçüncüsü de siz meclis başkanı olarak atanmış Cumhurbaşkanını savunmayacaksınız. Savunacaksanız meclisi savunacaksınız.
Ben burada meclisi savunuyorum, iç tüzüğü savunuyorum. Sen mi tayin edeceksin benim ne söyleyeceğimi?
Meclis Genel Kurulu'nda tansiyon bir an olsun düşmedi.
Ben özellikle Sayın Özel'in talihsiz
Bu kez Meclis Başkanı Mustafa Şentop'la CHP Grup Başkanvekili Engin Altay karşı karşıya geldi.
Sana mı soracağım ben ne konuşacağımı? Hadi oradan.
Tartışmayı başlatan CHP Grup Başkanvekili Özgür Özel oldu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ı hedef alan Özel'e AK Parti MYK üyesi ve Grup Başkanvekili Mahir Ünal'dan yanıt gecikmedi.
ifadesiyle ilgili söz almak istedim.
Sana soruyorum, hadsiz atanmış.
Sayın Grup Başkan Vekilinin kullandığı ifadeleri her şeyden önce kendisine iade ediyorum. Sizin genel başkanınız oradan, orada oturan saygın saygın bu milletin seçilmiş Cumhurbaşkanının atadığı bürokrata, Cumhurbaşkanı yardımcısına oradakiler diyecek, hakaret edecek, onların cevap verme hakkı olmayacak, öyle mi? Size mi olacak, öyle mi? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Burada kullandığınız ifadeler haddi aşan ifadelerdir her şeyden önce. Cumhurbaşkanı yardımcısının cevap verme hakkı en doğal hakkıdır ve cevap verme esnasında da saygı sınırlarını aşmamıştır. Bakın, istediğini söyleyen istemediğini işitir. O yüzden burada söz hakkı olan bakan veya milletvekiline neyi söyleyip neyi söylemeyeceğini dikte edemezsiniz. O mecliste sizin hangi hakka, o kürsüde sizin hangi haklarınız varsa orada yemin etmiş Cumhurbaşkanı yardımcısının da aynı hakları vardır. Demagoji
Açalım.
iki oyla seçtiği Cumhurbaşkanının yetkilendirdiği, görevlendirdiği ve meclis kürsüsünde yemin etmiş bir Cumhurbaşkanı yardımcısıdır. Sizi lütfen saygılı olmaya davet ediyorum.
Hadsiz ifadesini aynen iade ediyorum. Göreve nasıl geldiğimize bakarsanız onu da söyleyeyim. Anayasaya uygun olarak buradayız. Kasetle gelmediğimiz doğrudur.
İlerleyen dakikalarda CHP'li Engin Altay dahil oldu tartışmaya.
Siyasette hadsiz ifadesini hakaret alan siyaseti bırakacak. Hadsiz bir eleştiridir. İkincisi,
Meclis Başkanı CHP'li Altay'ın sözleri karşısında adeta çileden çıktı.
siz meclis başkanı olarak atanmış Cumhurbaşkanını savunmayacaksınız. Savunacaksanız meclisi savunacaksınız.
Ben burada meclisi savunuyorum, iç tüzüğü savunuyorum. Sen mi tayin edeceksin benim ne söyleyeceğimi?
Görüşmeler tamamlandıktan sonra birleşim kapandı.